Arkadaşlar şuna bak ya. Astım mağarası yerin kaç kat altı, şimdi burada muazzam bir nem var. Arka tarafta görüyorsunuz. Of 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 of. Acayip. Sular damlıyor. Kaygan bir zemin. Buradan iniyoruz. Ya. Vay anasını be. Sular damlıyor. Vay anasını arkadaşlar. Şuna bak ya. Of of of. Tavanda ne kadar sarkıt ve dikitler var. Harika bir yer. Hı? O irilere gidiyor da seyir terası yok oralarda. Yasak. Şuna bak, vay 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 vay. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, işte burası Mersin Kızkalesi bölgesinde Astım mağarası olarak geçiyor. Işıklandırılmış, görsellendirilmiş. Orada gördüğünüz gibi sarkıtlar, dikitler kaç yılda oluştu kimse bilmiyor. Böyle bir tünel. Yani her an işte gördüğünüz gibi yukarıdan damlayan kireçli su damlaları yıllar içinde böyle bir oluşum meydana getirmiş. Belki de buralarda eskiden zamanında akarsular vardı. Buraları boşalttı. Veya göl vardı. Bura boşaldı ama şu anda nem var. Astıma iyi geldi söyleniyor. Evet. Vay anasını be.
Hadi çek de çıkalım.